Merhaba canım. İkinci günün son videosuna hoş geldin. Maalesef ailesel bir durumdan dolayı videoları birazcık aksattım. Çok üzgünüm. Umarım aramızda sorun yoktur. ÖSYM tarzı sorular 2 ile devam edelim. Doğal sayılar ve tam sayılar işliyoruz hala. Şimdi ilk soru uzun uzun yazmak gerektiği için ben videodan önce yazayım ki çok vakit kaybolmasın dedim. Şimdi A ve B'nin toplamı 12. Pozitif sayılar diyor. Her biri pozitif tam sayı olmalı. Şimdi bu pozitif tam sayıyı sağlamamız için şöyle bir şey olacak. Yani 0'a 12 yazamayız ya da 12'ye 0. Çünkü 0 pozitif bir tam sayı değil. Yani 0 olamaz diyor. Ve birbirinden farklı diyor. Şimdi ben mesela 6'ya 6 vermişim. O zaman bu gitti. Bu olamaz. Sonra diyor ki A'yı B'ye böldüğümde bir C pozitif tam sayısı çıkıyor diyor. Yani elemandır diyelim. Şimdi 8'i 4'e böldüğümde 2 çıkar. 9'u 3'e böldüğümde 3 çıkar. Sonra bizden başka ne istiyor? Kaç farklı değer alabilir diyor. Şimdi peki hocam derseniz ki 10'a 1 niye olmuyor? Öyle yaptığımızda da 10 olur cevap diyebilirsiniz ama öyle A ve C ikisi de 10 olmuş oluyor. O yüzden bu seçeneği de siliyorum. Burada 6'ya 6 olduğunda da sağlanmadı. Burada 10'a 10 olduğunda da sağlanmadı. O zaman e, A sayımız 8 ve 9 olabiliyormuş. Yani iki farklı değer alabiliyormuş. Bu şekilde. Şimdi canım ikinci sorumuza geçelim. Bizden diyor ki eğer diyor üçgen varsa diyor bu sayıların arasındakileri topla diyor. Yani üçgen bize birazcık toplamayı anımsatacak. Diğeri de çarpmayı anımsatacak. Ama aralığında olması gerekiyor. İki köşe dahil değil. Mesela 2 ve 7 yazıyorsa aradaki sayılar 3, 4, 5, 6 olacak. Üçgen varsa toplayacağız bu sayıları. E, çember varsa da çarpacağız. Bu kadar. Şimdi bize diyor ki 120 buldum diyor. Bir şey yapmış, 120 bulmuş. Peki hangi ifadeyi yapmış? Çarpmalı olanı yapmış. Şimdi burada bir sayı var. Burada bir sayı var. Bunların arasındaki sayıları çarpın. Şimdi 120 demek arkadaşlar 4'ün, 5'in ve 6'nın hani sıralı şekilde yazdığımızda bunlar tabii farklı şekilde de ifade edilebilir. Mesela 12 çarpı 10 da yazabilirsin. Ama bizden aralarındaki sayılar diyor ya, yani ardışık sayılar olması isteniyor. O yüzden ardışık sayılar biçiminde yazarsak 4, 5, 6 olur. O zaman 4, 5, 6 olması için bir köşede 7 yazacak.
Bir köşede de 3 yazacak ki aradaki sayıları çarpacak. Tamam. Peki bu 3'ü nasıl bulabiliriz? Burada da üçgenli işlemimiz var. Yani toplama. Diyor ki eksi 3 ile x sayılarının arasındaki sayıları topladım, 3 buldum diyor. Şimdi eksi 3 bir kenardaysa o zaman eksi 2, eksi 1, 0 yazdım. Mesela bunların toplamı kaç yapıyor? Eksi 3 yapıyor. Ama biz ne istiyoruz? 3 bulmak istiyoruz. O zaman devam ediyorum. 1, 2, 3. Mesela bunlar toplandığında birbirini götür, bunlar toplandığında birbirini götür ve cevap 3 bulunur. O zaman bir köşede eksi 3 olsa, bir köşede 4 olsa gayet de bu sağlanıyor. O zaman x'imizi 4 buluyoruz. Şimdi bize diyor ki 2'den başladım, y'ye kadar gittim ve toplamlarını 7 buldum diyor. Şimdi 2'den başladığı için kenarda 2 var. Sonra 3, 4, 5 diye gidiyor. Şimdi burada durdum çünkü bir kenarda bu olsa, bir kenarda bu olsa zaten aradaki sayıların toplamı 7 sağlanıyor. O zaman diğer kenardaki sayımız neymiş? 5'miş. Bizden bu sayıların toplamını istiyor. 4 ve 5'i topladığımızda zaten 9 olarak Denizli seçeneğini buluruz. Bu kadar canım. Şimdi üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuz aşağıda. Hı. Şimdi bize diyor ki eksi 5'ten büyük negatif sayılar. Şimdi negatif dediğine göre eksi 1 var, eksi 2 var, eksi 3 var, eksi 4 var. Ama eksi 5'ten büyük dediği için eksi 5'i almıyorum. Şimdi diyor ki 6'dan küçük pozitif tam sayılar. Şimdi pozitif dediği için 0'ı almıyorum. 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 5 var o zaman. 6'dan küçük diyor. Tamam, bunları sağlattık. Şimdi bize diyor ki bunu en büyük yapalım diyor. Tamam, en büyük nasıl yapabiliriz? Şimdi iki sayının çarpımı ikisi de negatif olursa ve ikisi de pozitif olursa büyük bir değer bulunabilir. Şimdi ikisini pozitif yapmaya çalışalım arkadaşlar. İkisi bakalım pozitif olabilecek mi? Şimdi bize diyor ki AB sayılarını buradan al diyor. CD sayılarını da bu gruptan al diyor. Tamam, bu kümeden alırım diyorsun. Şimdi A ve C'yi seçtiğimde acaba pozitif bir sayı bulabilir miyim? Bulurum. Mesela 5'e eksi 1 seçerim. Gayet de topladığımda 4 gibi pozitif bir sayı bulurum. Şimdi peki burada pozitif bulabilir miyim? Hemen bakalım. Şimdi B'ye mecburen negatif bir sayı vereceğiz. Şimdi D'ye de pozitif vereceğiz. Bunu ne yaparsan yap cevap pozitif çıkmaz. Mesela deneyelim. Birine eksi 1 verelim. Diğerine de 3 verelim.
E ne oldu? Eksi 4 olacak. Mesela başka sayılar deneyelim. Eksi 3 oldu. O zaman burayı istediğimiz kadar çabalayalım. Pozitif bulamıyoruz. O zaman ne yapacağız? İkinci seçeneğimize döneceğiz. İki tarafı da negatif yapmaya çalışacağız. Şimdi iki tarafı da negatif yapacağız. Şimdi bize pek şey diyor mu? A, B, C, D birbirinden farklı olmalı falan. Öyle bir şey demiyor. O zaman büyük yapmaya çalışıyorum ya çarpımı. Ben diyorum ki hem A'yı hem B'yi eksi 4 seçeyim. 2 büyük olsun. Şimdi eksi 4'ümü koydum. Arada çarpma var. Sonra B'ye de eksi 4'ümü koydum. Şimdi D'yi mesela ne seçeyim? Şimdi C burada toplanacak. O zaman biz negatif bir sayı istiyoruz. Gidip 5 yazarsak buraya artı 1 olur. Ya da 4 yazarsak 0 olur. Çarpımları 0 olur. Küçük bir değer buluruz. O zaman biz küçük bir sayı seçeceğiz. E ne seçelim? 1. O zaman 1'i seçiyorum. Şimdi burada da aynı mantıkla e, diyor ki biz negatif bir sayı bulmaya çalışıyoruz. Şimdi ben buraya eksi 1 yazarsam eksi 5 olur. Ama gidip 5 sayısını seçersem burası eksi 9 olur. Daha büyük bir sayı. O zaman seçtiğim sayılar bu. A'yı ve B'yi eksi 4 seçtim. C'yi 1 seçtim. D'yi de 5 seçtim. Bu şekilde seçim yaptığımda kaç oluyor mesela? Burası eksi 3 oluyor. Burası eksi 9 oluyor. Bunlar çarpıldığında da 27 sonucunu buluyoruz. Bu şekilde. Yani taktiklere dikkat edin. Hani büyüğü mü seçmem gerekiyor, küçüğü mü seçmem gerekiyor diye. Şimdi canım, dördüncü sorumuza geçelim. Bu daha kolay bir soru diğerlerine bakarak. Şimdi diyor ki şu iki sayıyı çarp diyor. Tamam, 3 ve B'yi çarptım, ne olur? 3B. Böl diyor. C ve D'yi topla diyor. Şimdi toplayayım C ve 7. Bunları topladığımda sonucu ne buluyormuş? 2 buluyormuş. Şimdi arkadaşlar böyle bir ifade gördüğünüzde ilk yapmanız gereken şey şu. Burası çok önemli. İçler dışlar çarpımı. İçler dışlar çarpımı nasıl yapılır? Çapraz olan sayılar birbiriyle çarpılır. Araya da eşittir konulur. 3B ile 1'i çarptım. 3B. Şimdi 2 ile C'yi çarptım. 2C. Arada artı var. 2 ile 7'yi çarptım. 14. Burada dağılma özelliği yapıyoruz. Şimdi diyor ki C rakamı hangilerini alabilir diyor. Şimdi ben B'yi C'yi şuraya yazayım. Düzenli olarak yapalım. Şimdi mesela buraya ne verebilirim?
C'ye 1 versem 16 yapıyor. 3'ün bir katı değil. Yani B'ye ne verirsem vereyim 16 yapamam. O zaman 2'den başlayayım. C'ye 2 verdim. E, 18 yaptı. O zaman B'ye de 6 vermeliyim. Şimdi burada yine deneye yanıla C'ye 3 verebilirsiniz, 4 verebilirsiniz ama olmayacak, sağlamayacak. Hiçbir B tam sayı değeri bulamayacaksınız. Rakam bulamayacaksınız. Rakam bulamadığınız için de C'ye 5 vereceksiniz en son. Sonra C5 olduğunda burası 24 olur. O zaman B'ye de 8 verdiğimizde 24 sağlanır diyoruz. Sonra zaten şeyi anlıyoruz artık. Oluşan örüntüyü 3 3 artıyor. Burası 3 arttığında burası da 2 2 artıyormuş. Ama bize rakam dediği için B artık rakamlıktan çıktı. Şimdi bize diyor ki C rakamının alabileceği derler. E C ne aldı? 2 aldı, 5 aldı. Başka da bir şey alamadı. Yani aslında 8 de alabilir ama bu şekilde. Şimdi 5. sorumuza geçelim. Şimdi burada karşılıklı küpün karşılıklı yüzeylerinden bahsediyor. Burada karşılıklı yüzeyler A var, C var mesela. Sonra başka ne var? B var, 6 var. Başka ne var? 2 var, 8 var. Şimdi diyor karşılıklı yüzeylerdeki sayıların toplamı birbirine eşitmiş. İlk cümle. Şimdi 2 ve 8 ne yapıyor? 10. O zaman burayı da 10 yapmaya çalışacağız. E B'ye ne vereceğiz? Mecburen 4. Şimdi burayı da yine 10 yapmaya çalışıyoruz. Şimdi 10 yapmak için 1'e 9 olabilir. Mesela A, B, C diyelim. Mesela 1'e 9 yapabiliriz. 2'ye 8 yapabiliriz. Birbirinden farklı dediği için 2'ye 8 yapamayız. Çünkü 2 ve 8'i kullandık. Ama şeyde kullanmadık, doğru. Kullandık ama A, B, C'de kullanmadık. Tamam. Başka 3'e 7 yapabiliriz. E, 4'e 6 yapabiliriz. 5'e 5 yapamayız. İkisi de aynı. A, B, C birbirinden farklı olsun. İkisi de 5 olamaz. Ve buradaki B'miz de her türlü 4 yapıyor. Şimdi bunların çarpımından bahsediyor bize. Çarpımı en büyük kaç olabilir? Mesela bu 36 yapıyor. Bu kaç yapıyor? 8, 64 yapıyor. Bu kaç yapıyor? 21, 4 ile çarpınca 84 yapıyor. Ha burada şunlar aynı olmuş. Bu olmaz o zaman. Bunu yazamayız. O zaman en büyük ne? 84. O da bizim Bursa şıkkımızda var.
Şimdi 6. sorumuza geldik. Şimdi bunu bir tık ayırt etmesi zor bir soru. O yüzden dikkatli dinlemenizi rica ediyorum. Şimdi arkadaşlar bize diyor ki A ve B sayılarımız var. Diyor ki sağdaki büyük olursa sayıları topla diyor. Soldaki büyük olursa ya da eşit olurlarsa birbirine çarp diyor. Tamam. Bakalım hangisi büyük olacak. Şimdi diyor ki 4 ile bir sayı var diyor. Şurada bir sayı var. Onu şu anlık bilmiyorum parantezin içerisinde. 4 ile bir sayı var ve 24 yapmış. Şimdi biz ne işlemlerini yapabiliyoruz? Bir toplama yapmayı, bir çarpma yapmayı biliyoruz. Yani onlar bize yönerge olarak veriliyor. Peki bunları takip ettiğimizde o zaman buraya mesela 20 yazsak sayılar toplandığında 24 yapar diyebiliriz. Peki sayıların toplanmasının şartı neydi? Sağ taraftaki sayının büyük olması. 24'ten büyük mü? Evet, büyük. O zaman bu parantezin için 20 bulabiliriz. Peki diğer düşüncemiz ne? Buraya 6 yazmak. Niye? Bunları çarpıldığında bir de çarpma işlemimiz vardı ya, çarpıldığında 24 bulur. Peki çarpma yapabilmek için şartımız neydi? A sayısının yani soldaki sayının daha büyük olması. 4 6'dan büyük mü? Değil. O zaman biz bunu sağlayamayız arkadaşlar. Yani böyle bir şey olamaz. Şimdi devam ediyorum. Diyor ki 5 var, işlemimiz var ve x var. Ve bunu ne buluyoruz? 20. Şimdi biz hangi işlemleri biliyoruz? Çarpma ve toplama. O zaman buraya mesela 15 yazsak, hani ilk toplamalı olan deneyeyim. Peki toplama yapmak için şartımız neydi? Sağ tarafın büyük olması. 15 gerçekten 5'ten büyük mü? Evet, büyük. O zaman biz x'e 15 sayısını verebiliriz. Peki değerini verebiliriz. Peki diğerine 5'e neyi çarparsan 20 yapar? 4'ü. Çarpmalı olan deneyelim. Peki 5 4'ten büyük mü? Evet. Bizden sol taraftakinin büyük olmasını istiyordu ya da eşit olmalarını istiyordu. Hakikaten de 5 4'ten büyük olduğu için bunu da sağlarız. O zaman x'e neleri verebiliriz? 15 ve 4'ü veririz. Bunların da bizden toplamını istiyor. X değerlerinin toplamı. Topladığımızda da 19 buluyoruz. Bu soru çok güzel, çok hoş bir soru. Mantık yürütmek falan gerekiyor. Tam sınavda çıkmaya aday bir soru. Size söyleyeyim, haberiniz olsun. Şimdi diyor ki bir testte ya 6 soru var ya 10 soru var diyor. Şimdi diyelim ki 6 soru olan test sayısı x olsun. Yani x tane testte 6 soru olsun. Y tanesinde de 10 soru olsun. Şimdi o zaman bizim toplam soru sayımız nasıl bulunur? 6 ve x'i çarparak 10 ve y'yi çarparak bulunur. Ve toplamdaki soru sayımız neymiş? 74'müş. Şimdi bize burada deneye yanına bulun diyor arkadaşlar. Deneye yanına bulduğumuzda ne yapabiliriz? Buraya 4, buraya 5 yaptığımızda 74'e ulaşıyoruz. Ama bunu yapmak daha zor olacağı için ben şunu yapmıştım. Her taraf fark ettiyseniz ikiye bölünüyor. O yüzden ikiye bölelim. 3x artı 5y eşittir 37 diyorum. Böyle daha kolay buldum ben şahsen. Şimdi buraya 5 verdiğimde 25 yapıyor. Buraya 4 verdiğimde 12 yapıyor. Bunları da topladığımızda gerçekten 37 sonucuna ulaşıyoruz. Peki test sayımız kaç olmuş oldu? E bizim x tanesinde, yani 4 tanesinde 6 soru var. 5 tanesinde de 5 soru var. E toplam kaç testimiz oldu? 9 testimiz olmuş oldu. O da Bursa şıkkında var. Şimdi devam edelim. Ha, bu çok hoşuma gitti bu soru benim. Şimdi A ve B takımları oynuyor karşılıklı. Şey gitti ha. A ve B takımları oynuyor. Şimdi şöyle diyeceğim. Bu X kere kazansın. E bu o zaman X kere kaybetmiş olur. Doğru değil mi? Şimdi Y kere berabere kalsınlar. E mantıken bu da berabere kalmış oldu. Aynı maç sonuçta. Şimdi Z kere bu kaybetsin. E bu kaybettiyse öbürü kazanmıştır. O zaman bu da Z tane maçı kazansın. Şimdi kazanma 3 puan, berabere 1 puan, kaybetme 0 puan. Kaybetme 0 puan, berabere 1 puan kazandırıyor, kazanma 3 puan kazandırıyor. Şimdi burada 3 ile x'i çarptığımızda 3x. 1 ile y'yi çarptım y. Z ile 0'ı çarptım 0. Bizim A'mızın puanı kaçmış? 17 puanmış. Tamam, bu kenarda dursun bu bilgimiz. Şimdi buradakini bulalım. 0 ile x'i çarptık, o gitti. 1 ile y'yi çarptık y. 3 ile z'yi çarptık 3z. Bu kaç yapıyormuş? 11 yapıyormuş. 11 puan kazandığından bahsediyor bize. Şimdi burada ikisine de ortak aynı şeyi vereceğiz. Şimdi en az maç oynansın diyor ya. O zaman biz buradaki X'e ve Z'ye büyük sayılar vereceğiz. Y tek başına olduğu için, katsayısı 1 olduğundan dolayı ona daha az vermek amaçlı. Şimdi burada Y'ye 1 verdiğimde, 1 verdiğimde burası 16 kalıyor. 3x 16 olmaz. O zaman Y'ye 2 vereyim. E, o halde 15 yapar. 3x 15 olabilir. Şimdi y'ye 2 verdiğim için burada da 2 veriyorum. Bakalım burayı sağlayabilir miyiz? O zaman z'ye 3 verdiğimizde 3 kere 3 9, 2 daha 11 şeklinde bunu da sağlamış olduk. O zaman x'e 5 verdik. Y'ye 2 verdik. Z'ye de 3 verdik. Maç sayımızda topladığımızda 10 tane maçımız varmış. Bu şekilde. Çok hoş bir soru. Çok hoşuma gitti. Aslında çıkarsa da çok şaşırmayın bu tip sorular.
Şimdi diyor ki burada hepsini bir bir deneyeceğim Ee, arkadaşlar. Vakit gitmesin diye ben hızlı hızlı yazdım. Şimdi rakamları sıfırdan farklı olan üç basamaklı sayılardan bahsediyoruz bu işlemde. <clears throat> Bu tanıtılan, tanımlanan işlemde. O zaman sıfır hariç rakamların hepsini denedim A'ya. Peki bu dikdörtgen şeklinde olanın cevabı ne çıktı? Mesela 9 çıktı, 10 çıktı, 11 çıktı, 13 çıktı bilmem ne. Bunları tek tek buldum. Ve diğerinin, diğer işlemin cevaplarını da buldum. Şimdi bize diyor ki eşit olanlar diyor. Şimdi bir tanesini birlikte yapalım, göstermiş olayım mantığını. Mesela A'ya 1 verdim. O zaman bu sayı ne oluyor? Şöyle, asla olmadı. 481 oluyor. Peki bize ne diyor? En büyük ve en küçüğü diyor topla. 8 ve 1'i topladığında 9 bulunur. O zaman bunun cevabı 9'muş. Peki biz A'ya ne dedik? 1 dedik. O zaman burada da 1 yazmamız gerekiyor. Şimdi o zaman bu sayımız 512 oluyor. Peki en büyük ve en küçüğü hangisi? 1 ve 5. Peki bize bunlar ne yapmamızı istiyor? Çarpmamızı istiyor. E çarparsak ne buluruz? 5. Yani burada 9 ve 5'i koyduğum gibi A'ya 1 verdiğimizde bir işlemi 9, diğerini 5 buluyoruz. Bizde bunlar eşit olması. Eşit olan ne var? A'ya 2 verdiğimiz durum var. İkisi de 10 çıkıyor. Bir de A'ya 6 verdiğimiz durum var. İkisi de 12 çıkıyor ve birbirine eşit oluyor. O zaman bu A değerlerinin toplamını soruyor bize. 2 ve 6'dır. O zaman bunların toplamı da 8 çıkar. C şıkkında var. Taraf bitmiş. O zaman diğer tarafa geçiyoruz. Şimdi burada kaç tane var diye sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman 5 tane x'lik mesafe gitmiş. Şimdi y olarak 1, 2, 3, 4. 4y gitmiş. Şimdi o zaman biz bunu dikdörtgeni yani halı şöyle katlı ya bunu böyle açarsak ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen size göstereyim. Şöyle iğrenç bir <laughs> şey çizdim ama. Burası 50, burası 50, burası 5x artı 4y, burası da 5x artı 4y olur. E bizden ne diyor? Çevresi diyor. Şimdi zaten yüzlük kısmı biliyoruz. O zaman x'li y'li kısmı oraya katmamıza gerek yok. Orayı düştüğümüzde ne kalır? 320.
Bu tarafla bu taraf aynı değil mi? Aynı. O zaman şöyle diyelim: 5x artı 4y. Şimdi bizim elimizde ne kalmıştı? 100 çıkardığımız için 320 kalmış. Eşit parçaları bir bu tarafa bir bu tarafa koyarsak ne olur? 160 olur. Burada x'e en çok kaç verebiliriz diyor. Şimdi arkadaşlar, buradaki taktik çok önemli. Yani siz bunu saatlerce deneyebilirsiniz ama ben size taktiğini vereyim. Şimdi bu sayı x 5 ile çarpılıyor. Fark ettiyseniz yani bu taraf 5'in katı. Şimdi 180 de 5'in katı değil mi? Katı 36 katı hatta. Bu taraf da 5'in katı. O zaman 5'in katı bir sayıyla 5'in katı bir sayıyı toplayınca 5'in katı bir sayı bulur. Yani buraya 5'in bir katı. Şimdi bize diyor ki x'i en çok bul diyor. Şimdi x'i çok bulmamız için y'yi küçük vereceğim ki x'e daha çok yer kalsın. X daha büyük olabilsin. Şimdi Y'ye 5'in katı bir sayı vereceğim ve küçük bir sayı vereceğim. Ne var? 5, 10, 15, 20 böyle gidiyor. En küçüğü hangisi? 5. O zaman 5'i buraya yazıyorum. Burası 20 olur. Karşıya attığımda 160. E, sonra 140 pardon <laughs> nasıl 160 oluyor? Böldüğümüzde de x'e 28 kalır. Olsa olsa o yüzden en çok 28 olabilirmiş. Yani bu kısım çok önemli. Yani taktik önemli. Yoksa tek tek denemeniz gerekir. Yani uğraş dur. Şimdi bize ABC birbirinden sırasıyla büyük olduğundan bahsediyor. Yani zor kısmı daha çok puan kazandırır. Zaten mantığı o ama açıklaması da gerekiyor. Şimdi burada A'ya kaç kere isabet ettirebilmiş? Bir kere. B'ye kaç kere isabet ettirilmiş? İki defa. O zaman 2B'lik puan almış. Şimdi 1, 2, 3 tane de C'lik kısmı isabet ettirmiş ve toplam kaç puan kazanmış? 35 puan kazanmış. Şimdi burada sırasıyla sayıları verdiğimizde, deneme yanılma bu arkadaşlar. E, şimdi buraya 1 versek şimdi C'yi küçük yapıyoruz ya. 1 versek, 2 versek mesela A, B, C toplamı en küçük çıkar mı? Yok. A büyük çıkıyor öyle. O zaman sayıları birbirine yakın seçmeye çalışacağım. Şimdi bunu mesela nasıl yapabilirim? 5 yaparım. 6 yaparım. Buraya da 8 kalıyor toplamdan dolayı. Bunlar birbirine yakın ve toplandığında kaç çıkıyor? 6, 8 daha 14, 5 daha 19. Küçük bir değer bulmuş oluyoruz. Mesela buraya 1 deneseydik ne olurdu? Onu deneyelim. 1 kere 3, 3. Buraya da 2 denesek mesela.
4 yapıyor. 3, 4 daha 7 yapıyor. Yani buraya fark ettiyseniz A'ya çok büyük bir değer kaldı. O yüzden birazcık B ve C sayılarını birazcık daha büyüttüm o nedenle. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bu sorularda böyle bu şekilde denene yanıla bulunuyor. Ama taktiklerle ilerlemenizi tavsiye ediyorum. O yüzden benim yaptığım e, işlemleri takip edin ki ben nasıl yaklaşıyorum sorulara ona göre inceleyin ki soruları tek başınıza çözdüğünüzde daha başarılı olabilirsiniz. Yarınki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hadi cana yarın görüşürüz.